Yani e, bu, bura kaç dönüm?
Burası burası.
E, tamamında var mı böyle yani şey?
Şimdi şimdi şöyle işte usta burada. Ama burası bu şekilde. Onun dışında şu e, iki çatıda öbür, öbür taraf
İki makine, traktör buradan girecek.
Gitti. Evet. At çapı. Olmaz olmaz. Üzülmez. Ya şimdi şuradan giren şey her tarafını etkiler onun.
Evet.
Yani yaptırıyoruz şimdi bak geçen de bizim yan taraf yandı.
beş yıllık üret, muz üreticisiyim ben Gündoğdu'da.
Orman
Ee, akşam saat dokuz buçuk on arası falandı. Evdeydim ben. Kameradan zaten izliyordum ben. Elektrikler gitti. Ee, sonra telefon arkadaş aradı, buradan geçiyormuş. Sizin kapı, orta kapı patlamış, bizim büyük kapı. Ee, burası zaten murçamlar falan yerdeydi. Geldim buraya. Karşı sera var. Orayı götürmüş. Bizim arka tarafta bir çatı komple yırtmış. Yukarılar zaten para, parça. O var. Yan tarafta bir sera daha var. Burada komple yani büyük hortum geçmiş. Arkadaki ağaçlar falan yatırmış. Ee, geldik vaziyet bura, evi falan götürmüş. Evin çatısını. Köpek kulübesi falan vardı, onları falan atmış.
Komple işte bu zararımız bu yani. Tüm vallahi şu desem ne var, bir yarım saat falan geçmiş yani buradan. Sürmüş yani arkalarda falan zaten e, yıkamadığı yerleri patlatmış. Bir yeri yıkmış, üç üç çatı falan e, ittirmiş. Yıkamamış orayı ama bir çatımızı yıktı komple. Ürünlerimiz falan filan hep altında kaldı. Ya en yani şu an gözümüzle gören en aşağı minimum bir milyon falan var. Zararımız şu an bir milyon yani üzeri olabilir ama altı olmaz.
E, hortum akşam bildiğiniz gibi biraz fırtına vardı. E, denizden esen fırtına vardı. Saat e, yirmi iki yirmi üç sıralarında e, biz sabah haberimiz oldu ama yirmi iki yirmi üç sıralarında olmuş. Yani, e, dört tane serada e, gördüğünüz gibi e, resimlerde çektiniz, e, serayı da görüyorsunuz. E, on milyonun üstünde e, zarar olduğunu düşünüyoruz. Tabii e, Tarsim'e haber verdik. Tarsim Bölge Müdürümüzü aradık. Üreticilerimizle görüştük. E, eksperler tayin ettiklerini söylediler. E, haber veren e, seracılarımızın eksper ataması yapılmış. E, neticesinde bölge müdürümüzle de görüştük. Vatandaşın mağduriyetini, üreticilerimizin mağduriyetini anlattık, söyledik. E, gerekeni yapacaklarını e, söylediler. E, üreticilerimize bir kez daha buradan geçmiş olsun diyorum. E, gerçekten zararları büyük. Hatta üreticimizin bir tanesi e, Cevdet Sevim e, muşambayı yeni değiştirmiş, plastik e, aksamını yeni tamir ettirmiş, değiştirmiş. iki bin on sekizdeki yaptığı yeri. E, ama e, kader mi diyelim, e, Allah'tan gelen e, bir şey. Üreticimize tekrar geçmiş olsun diyorum. E, Allah bir daha üreticilerimize, çiftçilerimize böyle büyük e, zarar, acı göstermesin diliyorum.